2 kilo yeter. Değil mi?
Ama iyi yerden ver ha.
Tamam. Kıyma mı olsun?
Dur abi.
Kardeş.
Kuzu eti kırmızı olmaz, kudurtma. Sen kebapçılık yaptın. Kuzu eti biraz kırmızı olsun. Niye? Damak oluyor.
Ben Kasaplar Odası Başkanı Mahmut Şiş. Şimdi ete zam gelme zamanı değil. Ete ne zaman zam gelir? Ete bir ay sonra, 40 gün sonra ete zam gelir. Niye de sorarsanız, çünkü bir kilo arpa 4,5-5 TL olmuş. Artık besiciler hayvanlarını beslemiyor. Hayvanlarını hayvan pazarına döküyor, ne şey olursa elinden çıkarmaya çalışıyor. Çünkü zarar ediyor. Zarar ettiği için de besiciler ellerindeki ne kadar mal varsa çıkartıyor. Bu mallar da bir ay içerisinde, 40 gün içerisinde tükenirse kesilecek mal kalmaz. O zaman her gün, her saat başı ete zam bekleyin. İthal bile etseler zamlı gelecek. Ne yaparlarsa yapsın bu işten kurtuluş yoktur. Yani niye kurtuluş yoktur? Yemin pahalı olması. İnsanlar şimdi artık bıkkınlık getirmiş. Yani deli gibi olmuşlar. Kime kaçacaklarını, kime söyleyeceklerini, kime dertlerini yanacaklarını bilmiyorlar. Yani bir ay 40 gün daha böyle devam eder. Bir ay 40 gün sonra artık berbat olur. Nasıl berbat olur? Hayvan tükenir. Tükendi mi artık et saat başı, dakika başı 60-70 bin liraya kadar dana eti. Kemikli yanı kesim, anlıyor musun? Çıkar. Şimdi bu anda 52-53 TL'ye kesiliyor. Yani bunun üzerine 17-18 TL daha kilo başına kemikli gelir. Yani insanlar ne yapsınlar? Besici şimdi ne yapsın? Hayvanda arpa yediremiyor, batırıyor. Malını sürüyor hayvan pazarına. Neçeye desene veriyor. Yani bir ay 40 gün daha meadımız var. Hayır, bunun çözümü için zaten devletimiz el atmış. Ofislere emir verdi. Arpa getirtmiş ama yine de altından kalkamaz. Yani besicilere yardım olsun, fayda olsun diye arpa getiriyor ama gene yeterli değil. Getirdiği arpa yeterli değil.
Her türlü zam gelecek.
Her türlü zam gelecek. Hiç kurtuluş yok. Çünkü yalnız bir ete şimdi en ucuz olan ettir. Etten ucuz bir şey kalmadı Türkiye'de. Ne istersen her şeye zam geldi. Aklına ne geliyorsa, yiyecek, içecek ne istersen zam geldi. Yani bunlara göre en ucuz yine bu anda et. Ya son olarak eklemek istediğimiz nedir? İşte devletin el atması lazım bu işlere. Devletimiz yani halkının yanında olması lazım. Halkını desteklemesi lazım ki halkımız da yani bir şeyler yapabilsin diye. Böyle giderse yani zaten halkımız perişan durumda. Zaten hastalıktan dolayı bugün 1,5-2 yıldır perişan durumdalar.
Üstüne de bunlar geldi mi? Besici bir hayvanı besliyor ki, affedersiniz, bir oran pisliğini gece gündüz temizliyor ki 5 kuruş para kazansın diye. Ama 5 kuruş kazanacağı yerde 25 kuruş cebinden korsa bir işi kimse yaptıramaz. Yağdır efendim, bembeyaz. Onu zaten kendileri yemez, yiyemezler.
Ben
Yemezler. Ha, içinde olan bilir ha.
kebapçılık da yaptım ya.
Aynen.